La ilahe illallah. Çünkü Allah Resulü Mekke'de kul la ilahe illallah ve dehalel cennet diyor. Bunu Allah Resulü söyledi. Ki de, la ilahe illallah deyin kurtulun. Ya bu bu kadar ucuz mu? Yani bu bu kadar basit mi? Yani Mekkeliler bunu vallahi derdi bizim anladığımız gibi olsa idi. Ama Allah Resulü Medine'de, Mekke'de kul la ilahe illallah diyor. Medine'de kimin son sözü men kâne âhiri kelâmi ve dehalel cennet. Kimin son sözü la ilahe illallah olursa o cennete girer. Yani kim ömrünü Mekke'de gibi la ilahe illallah tevhidi üzerine bina eder, sonunu da öyle getirirse cennete girer. Bu sözle değil, hayat biçimi olarak önümüzde durması gerekiyor. Bu anlamda Mekke'de Allah Resulü o kavme neden la ilahe illallah derseniz cennete girersiniz diyor ve neden buradan başlıyor olmasını sorgulayacağız inşallah. Ama ondan önce onlara la ilahe, ilahlarınızı reddedin diyor. Allah'a inanın demiyor. İlahlarınızı reddedin diyor. Arkadaşlar on sene bu salona gelip yakasındaki rozeti değiştirmeyenleri artık yorulduk yorulduk. Değiştirmeyecekseniz kendinizi yormayın. Herkese söylüyorum vallahi kendime, artık değiştireceğimiz gerekenleri değiştirmemiz lazım. Bir bilgi küpü oluşsun diye değil, bilelim diye değil. İsrailoğullarının yaptığı gibi meselüllezine humul tevrate thumme lem yahmiluha kemeselil himari yahmilu esfara. Hani sık sık kullandığımız ayetlerde de Cuma suresinde. Çok af buyurun, çok af buyurun. Sırtına yüklenen bir eşek düşünün diyor. Sırtına kitap yüklersiniz. Sorumluluğu değişmez, yolu değişmez, amacı, gayesi, heyecanı değişmez. O hayvanın sadece yükü değişir. Yani bir bilgi yüküyle değil, bir sorumluluk bilinci ile yola çıkacağız. Bak bunun için öncelikle çok önemli. Neden Mekke toplumuna la ilahe dedi? Bak ben acizane samimi olarak söylüyorum, zerre kadar şüphem yok. Allah Allahu Teala yeniden bir peygamber göndersin. Bugün hepimize, hatta ve hatta camidekilere dahi la ilahe diyecek. Önce ilahlarınızı terk edin, ondan sonra Allah deyin. Bakın bütün samimiyetimle söylüyorum. Bunları terk etmediğimiz sürece belalar bizi terk etmeyecek.